Menekşe gözlüm, şu gördüğüm hayal mi yoksa rüya mı? Rüyalarımın süsü menekşe gözlüm. Yaşadığın yerler cennet mi, dünya mı? Üzüm gibi tanedir menekşe gözlüm. Varsın çekemeyenler seni konuşsun. Sağda solda dedikodu ile buluşsun. Onların eli ayağı şu yüzleri buruşsun. Gözler değmesin menekşe gözlüm. Birçok insan sana gıpta ile bakıyor. Seni o kıskananlar her deliğe akıyor. Arı namusu bilmeden abayı yakıyor. Bir de çalım atıyor menekşe gözlüm. Menekşe gözlüm çok garip duruyor. Çekemeyen sağdan soldan vuruyor. Güçleri yetmezse tuzak bile kuruyor. Bunların gözü kör, menekşe gözlüm. Ali çobanım, o güzel göze vuruldum. Merhametli olan kalbine kuruldum. Onunla bununla uğraşıp yoruldum. Bir tek sen varsın menekşe gözlüm, menekşe gözlüm.